Başarılar diliyorum. Hocam teşekkür ederim.
Temel eğitim bir toplumun varlığıyla eşdeğerdedir. Davası, insan olma, ulus olma davasıdır.
2023-2024 eğitim öğretim yılı İlköğretim Haftası kutlama programına hoş geldiniz. Konuşmama başlamadan önce baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, kahraman gazilerimizi, Necmettinleri, Aybükeleri ve tüm eğitim şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Yeni bir eğitim yılı, yeni umutlar, yeni başlangıçlar demektir. Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda hep birlikte bu yılı daha başarılı ve verimli bir şekilde tamamlamak için tüm gücümüzle çalışacağız. Öncelikle 53 okulumuzda görev yapan 1061 değerli öğretmenimizle 10.686 öğrencimize ve ailelerine teşekkür etmek istiyorum. Sizler bu topluluğun en önemli parçasısınız ve her birinizin katkısı eğitim sistemimizin başarısını şekillendiriyor. Devam etmektedir. Yine ilçe
Türlü türlü bilgileri. Okul bizim yuvamız, öğretmenler ışığımız. Okulda bizi bekler sevgili arkadaşlarımız.
Çok şükür kavuştum sana. Günaydın güzel okulum. Neşe verirsin sen bana. Günaydın güzel okulum.
Müdür Bey, Necati Müdürüm, gelin.